Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kedi aldım videosunu çekiyorum. Şimdi gördüğünüz üzere şunu şuradan alayım ben.
Uyuyacak o, uyuyacak o. Bırak onu.
Arkadaşlar kedi aldım işte, adını Karamel koydum. Demiştik önceki videodan bahsetmiştik.
Karamel rengi.
Karamel rengi sarı. Hatta bu kedi büyümüş, bakın şurada.
<laughs> Zıpladı az önce.
Şöyle bir evi var.
Bir de zıpladığını söyle.
Sonra şöyle bir mamaları var şurada. Şurada şöyle.
Şurada da oyun yerimiz var. <laughs> Kardeşinden geçiyor hep arkadaşlar.
Çok tatlı arkadaşlar bu kedi.
Su içecek, su verelim.
İçecek mi? Yemek yiyecek.
Yemek mi yiyecek?
Evet.
Arkadaşlar yemek yiyecek. Şöyle de bir şey var.
Yani suyu boşaltıyor.
Kumu, kaka yapma yeri, tuvaleti işte.
Kaka yapma yeri, çiş yeri. Ya da kaka çiş yapma yeri.
Böyle yavru kedimiz var. İşte gördüğünüz üzere.
Şurada da kuru maması var.
Evet. Biz bir sürü aldık ama bu korkuttun abi şu kediyi.
Arkadaşlar. Tamam ya. Üzüldüm bak.
Sevdiriyor bazen ama ayağımı <laughs> ayağımı.
Az önce bana korktu.
Ama sevdiriyor arkadaşlar.
Az önce beni sevdirdi. Şurada da arkadaşlar ipi var.
Evet, bu iple oynatıyoruz.
Oynatıyor.
Yemeğini yesin, oynatalım arkadaşlar.
Burada da tırmanma yeri var arkadaşlar.
Bazen tırmanıyor ama yukarısını tırmanamıyor.
Sonra buradan buraya gelip oturuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu daha yeni galiba. Yani bu ayın başlarında doğmuş diyor. Veterinere götürdüğümüzde. Böyle arkadaşlar. Bir de
İlacı söyleyelim bir de.
evet, bir tane de şeyi var.
Bir de burada ilaçları var.
Mamasına, suyuna.
Göz ilacı.
Göz ilacı, evet şöyle.
Kedinin göz ilacı.
Göz ilacı mı ki bu? Ben bilmiyorum, evet. Göz, kulak, ağız. Bakım solüsyonu. Ah. Arkadaşlar bir de mamaları var. Biz şey tercih ediyoruz. Felix.
Bunun tırnak kesme şeyini göstermedik ya.
Whiskas, Felix. Onları kullanıyoruz arkadaşlar biz. Whiskas mesela.
Anne. Bu yemek
Sonra şöyle bir Felix şey var. Şöyle şeyler var.
tırnak kesme şeyini verir misin?
Bir de Whiskas diye bir tane masa.
Bir de onu da söyleyeyim.
Çok fazla şey var arkadaşlar işte öyle.
Burada da tırnak kesme şey var.
Evet arkadaşlar. Kedimiz de burada işte gördüğünüz üzere. Minnoş, karamel.
Yemek yiyor.
Yesin arkadaşlar bir yemeğini. Bekleyelim. Birazdan görüşürüz. Oynatacağız birazdan. Arkadaşlar böyle yemek yerken sevdiriyor.
Burada da kapları var arkadaşlar.
Zor.
Arkadaşlar burada da kapları var. Bunun içinde de var. Bunun da yemek.
Daha biz koyduk ya, çok fazla yiyor bizim kedimiz.
Yani şişko.
Arkadaşlar önce bir video çekmiştik. Eser bilir.
Şişko.
Biliyorsunuz zaten o kediyi aldık arkadaşlar. Buna like demiştik. Like de geldi. Olsun ama bu bize daha çok, bana daha çok hoş geldi bu kedi. Şöyle, şöyle tatlı bir kedi.
Bana da.
Sarıdı.
Ben de geldim.
Bak şöyle göstereyim bak. Gel gel. Pis, pis, pis. Şunu oynatalım.
Demir ama başka bir şey kalmadı benim kedimde.
Oynamıyor şu an. Biraz bekleyelim.
Dostumda.
Kaldı <laughs> arkadaşlar elle bir de. Oynamaya başladı, tamam. Şu an azıcık oynuyor. Şöyle oynatmaya başlayacağım bak.
Kalemle başlayalım.
Aha başladı oynamaya. Şuraya yapalım bir koltuğa. Koltuğa da çıkıyor arkadaşlar. Şu önüne bırakalım bakalım ne yapacak. Gel pis, pis, pis. Karamel oğlum ha. Bir de arabalarla oynuyor bazı kediler biliyorsunuz.
Evet. Bazen de ip. Değil mi Demir?
Hı hı. Gözleri de göster. <laughs> Arkadaşlar gözlerinin rengini gösteremedim. Şöyle bir yeri var. <clears throat> Kaçıyor çok fazla. Böyle bir kedi arkadaşlar işte. <laughs> Üstünü yalıyor.
İşte ben de üstte de şunu topluyorum.
Arkadaşlar böyle.
Sonra topladım. Şimdi.
<clears throat> Yavru.
İşte bazen koltukların arası altına gidiyor. Arkadaşlar bazen de koltuğun arkasına biz de yakalayamıyoruz değil mi Demir? Arkadaşlar videomuz şimdi bitti.
Elimi kokluyor. Bitmedi ya. Biraz daha yapık arkadaşlar.
Bak bana izin vermiyor, gördün mü?
Yalıyor bazen elimizi. Arkadaşlar beni çok seviyor nedense.
<laughs> Yalarken <laughs> elimizi ısırıyormuş orada, o sırada bile.
Bana yok ya, ısırmaz. Tam çok rahat, çok şey yap. Şöyle bir kedimiz var.
Kokusuna geri kadar getirmeyeceğiz.
Bazen korkuyor. Bakın elime bakıyor.
<laughs> Az kalsın parmağımı sıkıştı. Bir de öpeyim.
Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar böyle abone olup like etmeyi unutmayın.
Bak burada da oturma yeri var arkadaşlar.
Görüşürüz. Hey.
Görüşürüz.